Değerli basın mensupları, kıymetli hazırun, toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali Demir, Eyyübiye İlçe Başkanı. Ben Ali Demir, Eyyübiye İlçe Başkanı. Yaklaşık 2 ay önce kongre ile Eyyübiye İlçe Başkanlığı'na atandım. Hafta sonu Genel Başkanımızın karşılayacağımız heyecanı yaşıyorduk. Bu heyecanla tüm hazırlıklara katılımda bulunmaya gayret ediyorduk. Genel Başkanımızın kongre iptali ben ve teşkilatımızı derinden üzmüştür. İl Başkanımızın sizlere biraz sonra açıklayacağı sebepten dolayı program iptal edilmiştir. İl Başkanımızı arkasında olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Esselamu Aleyküm. İsmim Mehmet Özdemir. Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa Haliliye İlçe Başkanıyım. Genel Başkanımızın hafta sonu yapacağı Şanlıurfa ziyaretinden dolayı hazırlıklarımız devam ediyordu. Son 24 saat kala iptal edilmiştir. Bu sebeple genel açıklamayı İl Başkanımız Ahmet Çolak Bey birazdan zaten yapacak ve Genel Merkez Sorumlumuz İsa Dövmeci Bey de genel açıklamaları yapacak. Ben şahsım adına ve Haliliye İlçesi olarak hem Ahmet Çolak Başkanımızın yanındayım ve Genel Merkez Sorumlusu İsa Dövmeci Başkanımızın yanında olduğumu beyan ederim. Teşekkür ederim.
Esselamun Aleyküm. Kıymetli basın mensupları, teşkilat mensuplarımız, hepiniz bu toplantıya hoş geldiniz. Ben Hasan Çakmak, Karaköprü İlçe Başkanı. Yaklaşık olarak 2 hafta önce çoğunluklu bir kongremiz gerçekleşmişti. Ve biz ilk kongremize hazırlıklarımızı yaparken aniden böyle talihsiz bir şeyle karşılaştık. Tabii bu tasvip ettiğimiz bir durum değil. Artık genel merkezimizde teşkilat başkanımız nasıl bir karar alıyor, nasıl bir karar merci var onu da gerçekten bilmiyoruz. Biz Karaköprü İlçe Başkanı olarak ve teşkilatımız olarak tamamen Ahmet Çolak Başkanımızın arkasındayız, yanındayız. Vereceği karara da tabiiz. Allah razı olsun. Sayın Başkan. Siz de alın.
Esselamu Aleyküm. Kıymetli basın mensupları, çok kıymetli teşkilat mensuplarımız. Öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tabii yaklaşık 3,5 yıldır Umutla, hevesle, heyecanla mensubu olduğumuz Yeniden Refah Partimizin bugün açıklayacağımız kararla gerçekten üzüntülü bir şekilde bazı kararları almış bulunmaktayız. Tabii il başkanımız, <clears throat> genel merkez sorumlumuz, ilçe başkanlarımız, gençlik teşkilatımız yapılan bu uygulamalardan dolayı ciddi rahatsızlıklar duymuştur. Ben Genel Merkez Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı olarak Ahmet Çolak Başkanımızın, il başkanımızın ve ilçe başkanlarımızın almış olduğu kararın tamamıyla arkasında olduğumu beyan ediyorum. Teşekkür ederim hepinize.
Kıymetli basın mensupları, çok değerli yönetim kurulu üyeleri, ilçe başkanlarım ve hazırun, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Değerli basın mensupları, şu an burada toplamamızın nedeni malumunuz 19 Mart, yani bugün ilk kongremizin olması münasebetiyle ve ilk kongremizin iptalinden dolayı hepinizi buraya toplamış bulunmaktayız. Ayaklarınıza sağlık, teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları, yaklaşık 3,5 aydan beri il başkanı görevi tevdi edildi bana ve ben de canla başla çalıştım ve ilçe kongrelerimi yaptım. Dolayısıyla bizler de kongrelerimizi hazırlamış olduk. Yalnız tabii ki bu görevi Ankara'da bana tevdi edilirken ben genel başkanın yanında şu sözlerimi söyledim. Ben hiç kimsenin baskı altından ve hiç kimsenin söylediği doğrultusunda il başkanı olmak istemiyorum. Kimse beni lütfen yönetmesin. Genel başkan ve teşkilat başkanımız da, başkanım siz oranın valisisiniz. Bizim bir ilin valisi il başkanıdır. Biz arkanızdayız. Dik durun dedi. Ve ben de tabii ki gelirken bütün teşkilatları kurdum ve yönetimimi de hazırladım. En sonunda teşkilat başkanı buraya gelirken 2 gün kala ve genel merkez teşkilat başkanımız gelirken mutlaka küsenler olacaktı. Bu bütün siyasi partilerde vardır. Ben hepsini tek tek arayarak küsenleri partiye kazandırdım. Sadece 2 kişi kalmıştı. Onlara da arkadaşlar biraz sabredin. Mutlaka siz de yönetimimizi alacağız. Çünkü yönetimdeki tepkiler büyük. Altyapısını oluşturmam lazım ve bunlar da bu şekilde ikna etmeye çalışmıştım.
Ama teşkilat başkanı buraya gelirken aynı gün ve bizim yönetim kurulu haftalık toplantımız vardı. 77 kişiyle ve 7 tane ilçe başkanımızla biz toplantı yaptık. Teşkilat başkanımız o haftaki, o günkü bizim yönetim kurulu toplantımıza girmeden ve o iki kişi arkadaşımızla görüşmeye gitmişti. Ve geldiğinde, yanımıza geldiğinde, başkanım ben bunlarla görüştüm. Siz hiç kimseyi, onları da yönetiminize yazmayın ve siz kendi yönetiminizi oluşturun. Bana listenizi atın. Gece saat 11:30 civarında listemi tamamlayarak ve listeyi teşkilat başkanımıza WhatsApp üzerine atmıştım. Ve bana dönerek hayırlı olsun başkanım dedi. Ve biz de artık bu iş bitmiştir, yönetim kurulu üyelerimiz tamamdır diye sevinmiştim. Ve saat sabah 10 civarlarında başkanım, genel başkanımızın talimatı, siz bu sefer o iki kişiyi 8 kişiye çıkararak şunları asil yönetiminize yazın demişti. Tabii ki ben de kendisine şunu söylemiştim ve o gün genel başkan yanında kendisine o sözlerimizi hatırlattım. Teşkilat başkanım dedim. Ben yönetemediğim kişiyi ben yönetimime alamam dedim. Ve siz genel başkanına karşı mı geliyorsunuz dedi. Ve ben de asla öyle bir şeyim olmaz, öyle bir saygısızlığımız olmaz. Muhterem genel başkanımıza her zaman saygımız olmuştur ve bundan sonra da devam edeceğini söyledim. Ama sizler genel başkanımıza yanlış bilgiler aktararak ve bu şekilde de siz bize dayatma yapıyorsunuz. Bu vesileyle biz de bunları yönetimimize almıyoruz dedim. Dolayısıyla 2 saat, 3 saat sonra Yüksek Seçim Kurulu'ndan bizi arayarak ve kongremizin iptal edildiğini öğrenmiş oldum. Tabii ki bu bizi üzmüştür, yönetimimizi üzmüştür, ilçeleri üzülmüştür ve Şanlıurfa'mızı üzmüştür. Değerli basın mensupları, bizler 2,5 aydan bu yana biz bu kongremize hazırlanıyoruz. Malumunuz siyasi partilerde kongreler o ilin, o ilçenin, o il başkanlığının düğünüdür. Ama maalesef bizim bu düğünümüzü hüzüne çevirmişlerdir. Ve biz tabii ki canla başla 2 aydan beri evimizi doğru düz görmeyerek maddi manevi konusunda biz bütün desteğimizi vererek ve hazırlıklarımızı yaparak bu kongreye hazırlamış olduk.
Otelden salonlara, billboardlara ve bütün yemek yiyecek yerlere, bütün her yere biz bütün hazırlıklarımızı tamamlamıştık. Ve bir gün kala bu tür kongrelerin iptali bizi derinden üzmüştür. Biz de hakkımızı helal etmiyoruz. Biz Şanlıurfa'dan özür diliyoruz. Değerli basın mensupları, teşekkür ediyorum. Sizin buraya yordunuz, yoruldunuz, geldiniz. Allah hepinize razı olsun. Tabii ki bizim bu kararımız ne olur? Biz dün akşam yine yönetim kurulu toplantımız sonucunda neler yaparız? Bizi asıl çok derinde de yaralayan ve Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan dünden bu yana bir telefon bekliyordum. Maalesef hala beni aramış değildir. Bizi zaten en çok derinde de yaralayan Sayın Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan olmuştur. Yani ne kadar yanlış yönetilirse de olabilir ama bir ilin valisi olduğumuzu kendileri beyan etmişlerdi. Mutlaka bizim de istişare ederek başkanım artık sizin nedir problemler, niye böyle oluyor demesi gerekirken sessizliğini korudu. Ve biz de artık bu şekilde dayanamayacağımızı beyan ettik. Yönetim kuruluyla, ilçe başkanlığıyla beraber biz de artık bu partide artık inancımız kalmamıştır. Biz istifamızı sunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Kaç kişi istifa etti?